You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing. Yıllar önce Türkiye, terörle mücadele için İsrail'den aldığı Heron tipi İHA'lar ile ilgili sürekli sorunlar yaşadı. Bu İHA'lardan birkaçı düştüğü için kullanılamaz hale geldi ve eldeki diğer ihalarda teknik nedenlerle uçamadı. 2010 yılında İsrail ile mavi Marmara krizinin yaşanması ve ABD Kongresi'nin yine bu yıllarda Predator ve Reaper tipi İHA'ların satışına izin vermemesi Türkiye'yi kendi İHA'larını üretmesi konusunda teşvik etti. Yıllar içinde gelişen Türk İHA'ları bugün artık başka bir seviyeye geçiyor. Kısaltması Mius olan muharip insansız uçak sistemi yani insansız hava uçağı diyebileceğimiz bir sistemi konuşuyoruz. 12 Mart 2022'de Baykar şirketi teknik müdürü Selçuk Bayraktar paylaştığı fotoğraflar ile Mius'un resmi adının Bayraktar Kızıl Elma olduğunu duyurdu. Selçuk Bayraktar ayrıca Mius'un ilk prototipinin üretim hattına girdiğini de belirtti. Biz de Meta Hava olarak Mius veya yeni adıyla Bayraktar Kızıl Elma'yı sizin için daha detaylı tanıtalım istedik. Teknolojinin hızla gelişmesine paralel olarak her geçen gün daha hızlı değişen savunma doktrinlerinde geleceğin hava muharebelerinin insansız muharip jetlerle gerçekleştirileceği öngörülmektedir. Bu fikirde olanlar arasında dünyanın en zengin insanı Elon Musk da bulunuyor. Musk, geleceğin dünyasında insanlı uçaklara yer olmadığını söyleyerek en gelişmiş insanlı savaş olan F-35'lerin İHA'lar karşısında şansı olmadığını söyledi. Bu fikir şu an için uçup gelebilir ama bundan 5 sene önce İHA'ların tank avlayıp hava savunma sistemi bastıracağı söylense herkes bunun bir hayal olduğunu söylerdi. Bayraktar TB2'ler bu konuda önce olup tüm dünyada savaş sistemlerini ve taktiklerini değişikliğe zorlan bir İHA olarak tarihe geçti. Bu İHA'ların üreten ve yaklaşık 20 ülkeye satan Baykar şirketi ise buradan aldığı güçle yeni bir İHA geliştiriyor. Bayraktar Kızıl Elma. Bayraktar Kızıl Elma için ilk kavramsal çalışmalar 2013 yılında başlamıştı. Proje ile ilgili en önemli gelişme ise 20 Temmuz 2021 tarihinde yaşandı. Bu tarihte Baykar, MIUS'a ait ilk kavramsal tasarım görselleri ve uçağın özelliklerine dair bilgileri kamuoyu ile paylaştı. Baykar şirketi tarafından milli ve özgün olarak geliştirilme çalışmalara devam eden muharip insansız uçak sistemi Bayraktar Kızıl Elma, geleceğin operasyonel konseptine yoğun verecek bir İHA olmaya aday diyebiliriz. Agresif manevralarla hava hava muharebesi yapabilecek olan Bayraktar Kızıl Elma, düşük radar kesiti ile TSK için bir güç çarpanı olacağını söyleyebiliriz. Bayraktar Kızıl Elma, 35 35.000 fit operasyonel irtifada 5 saat havada kalabilecek ve görev yarı çapı 920 km olacak. 6 ton maksimum kalkış ağırlığına ve 1,5 ton mühimmat taşıma kapasitesine sahip olacak Elma'nın ilk üretilecek modellerinde ses hızının altında yani saatte 900 km hıza sahip olacağı açık sonraki modellerinde süpersonik hızlarda uçması bekleniyor. Yüksek manevra kabiliyeti, yapay zekası, yerli AESA radarı ve bozulan gökdoğan hava hava füzeleriyle Kızılayman'ın düşman savaş uçaklarıyla havada karşılaşabilecek yeterlikli olması planlanıyor. Filo halinde hareket edip operasyon yapabilecek Bayraktar Kızılayman'ın en önemli özelliklerinden biri de kısa pistli uçak gemilerinden kalkış ve iniş kabiliyetine sahip olması. Türkiye, İspanya'nın teknik yardımı ile ürettiği çok maksatlı amfibi hücum gemisi olan TCG Anadolu'yu 2022 yılında hizmete almayı planlıyor. Ancak gemide konuşlandırmayı düşündüğü F-35'leri ABD'nin Türkiye'nin Rusya'dan aldığı S-400'ler nedeniyle uyguladığı yaptırımlar kapsamına vermemesi ise Türkiye'yi bu konuda farklı arayışlara itti. Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir tarafından duyurulan son gelişmelere göre TB-3 ve mi hazır olduğunda TCG Anadolu gemisinde yapılacaklar değişiklikler ile dünyanın ilk SİHA gemisi olacağı belirtildi. Bu da demek oluyor ki kısa pisli gemilerden kalkış ve iniş kabiliyetine sahip olacak Bayraktar Kızıl Elma, TCG Anadolu gemisinin en önemli hava araçlarından birini oluşturacak. Herkesin merak ettiği Bayraktar-Kızıl motoru konusunda ise 2021 yılında Baykar ile Ukraynalı Evşenko Progres arasında AI-322F turbofan motor tedarik anlaşması ve AI-25 turbofan motor entegrasyon sözleşmesi imzalanmıştı. Ukrayna ve Rusya arasında çıkan savaş, yerli İHA'larımızın Ukrayna'dan gelecek motorlarının akıbeti konusunda endişe veriyor olsa da Baykar, Kızıl ilk uçuşunu 2023'te yapacağını açıkladı ve bu takvimde herhangi bir değişiklik açıklamış değil. Türkiye'nin Atak-2, Bayraktar Kızıl Kızılırma ve Akıncı gibi havacılık projelerinin motorlarını tedarik eden Ukrayna ile Rusya arasındaki savaşın Türk savunma sanayi ürünlerine etkisi hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Sizce bu durum yerli savunma sanayi ürünlerinin teslimatında bir gecikmeye neden olur mu? Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basıp diğer ilgi çekici içeriklerimizden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Bloody stained from the people who deceive me. Bloody ends break through the chains, go free me. Looking for change, looking for pain. Pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange. Yeah. I'll be the best above all the rest. Put me to the test. Expect nothing less, you check as I'm chess. What's happening next? Yeah. He got the venom, a tangible weapon. No coming in second. This life is a lesson. He got a new engine from Pen, to a blessing. New focus, no guessing. Just bought an obsession. All in his possession, you got the attention.